Bekle. Başla.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün jelibon aldık. Şimdi bakalım açalım.
Şimdi arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Açtım, açtım, açtım.
Selin ve Derin kardeşler kanalına.
Anne, anne açtım.
Bakalım şimdi
Anne açtım. Buraya koyayım.
jelibonlardan neler çıkacak? Hangi şekiller çıkacakmış?
Bak bakayım, bakayım ben ne çıkacak.
Şimdi şöyle bir saniye.
Bakalım ne çıkacak.
Bakalım ne çıkacak arkadaşlar.
Bana kalp çıktı.
Göster arkadaşlarına, yaklaştır.
Kalp. Annemin renkinde telefonunun.
Telefonum kırmızı renkte. Hangi renk Selin, onu da söyle anneciğim.
Bakın. Kırmızı renk. Buraya koyayım.
Kırmızı kalp.
Bak bak şimdi.
Kırmızının İngilizcesini de söyle.
Ay unuttum.
Red.
Let's.
Hı.
Sen de seç anne bakalım.
Şimdi sıra bende. Bakalım arkadaşlar, şimdi ben ne seçeceğim? Ay.
Kalbi aldı. Kalp.
Kalbi aldım arkadaşlar. Ben de kırmızı kalp. Ben de karşısına koyayım aldıklarımı.
Bence şuraya koy anne. Yan yana daha güzel.
Tamam. İkimiz aynı çektik. Bakma ama.
Bakalım bana ne çıktı.
Bakma ama. Sen de bakmayacaksın.
Tamam. Yumurta.
Bakayım. Göster arkadaşlarına.
Jelibon yumurta sarı sarı ve şey neydi ya, beyaz.
Yumurta. Sarı. Koy bakalım buraya. Yellow.
Beyaz.
Beyaz neydi? White.
Bakalım şimdi annemde sıra.
Ben seçeceğim şimdi, dur sen. Aa, yine kırmızı kalp seçtim ya.
Koyalım. Yani olsun ya. Seç.
Bakalım Selin ne seçecek?
Bakalım.
Bakma ama. Selin bakıyorsun. Sende sıra.
Hayır tamam.
Bir ben, bir sen.
Şimdi bana iki tane yüzük çıktı.
O nasıl bir şeymiş bakayım?
Bak böyle.
Birleşik mi? Allah. Aa, yüzük, jelibon.
Evet, şimdi bunları da şuraya koyalım.
Onları da koyduk.
Ya hep aynı yere koyuyoruz. Biraz da şuralara koyalım değil mi?
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Ben seçiyorum, ben seçiyorum. Derin de seçmeye çalışıyor. Aa, bu sefer de. Bu hangi renk? Sarı mı? Sarı. Sarı kalp.
Anne, bu sarı değil, turuncu.
Efendim. Turuncu mu? Turuncu orange. Evet. Tam sarı değil. Çünkü sarı olan renk tam bu renk. Bu turuncu.
Koyu.
Koyu turuncu.
Bir dakika. Bakalım şimdi ben de seçeceğim.
Derin. Pişt. Aşk.
Hayır.
Bakayım. Selin normal bir ayı. Standart ayılardan seçti. Allah, Derin yatıyor.
Bakalım bunu.
Yatışa geçti. Derin yatışa geçti şimdi.
Koydum.
Biraz sonra kapacak bunun ucundan.
Anne şimdi sen. Anne hadi şimdi sen.
Ben seçiyorum, ben seçiyorum. Çok güzel bir şey seçeceğim şimdi arkadaşlar. Hazır mısınız? Allah, yine turuncu kalp seçtim.
Hayır anne, biraz şuraya koyacağım. Bakın ben de seçeceğim.
Selin seçsin şimdi arkadaşlar.
Ben de aynı renk. Olsun, olsun, çok güzel.
Aynı turuncu kalp. Ne kadar çokmuş Selin kalp ya. 3 tane turuncu, 3 tane de kırmızı kalp var.
Bakalım, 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 bakalım.
Yumurta seçeceksin herhalde sen bu gidişle. Yumurta kafalı. Yine kırmızı kalp. Ben de şimdi sıra. Ben de şimdi sıra.
Şuraya koy.
Merak ediyor musunuz?
Yüzük!
Yüzük.
Şuraya koy. Bak burada.
Yüzük çıktı.
Bakalım ben onu.
Şimdi Selin seçecek. Bir tane de Derin seçsin mi?
Ne oldu?
Selin bir tane Derin seçsin mi?
Anne derin yutar.
Bir tane de ona seçtir annem. Uzattır elini.
Derin al bakalım ne yiyeceksin?
Aa, bir tane de sen seç hadi Derin. Elini sok dur. Buradan elini sok annem. Sok tut ablası elini.
Çok bakalım. Bakalım ne seçecek.
O şimdi onun kağıdını ağzına alacak belli ki. Aa!
Derin ayıcık seçti.
<laughs>
Anne.
Bir tane de yüzük var.
Hadi şimdi yiyelim. Anne bak.
Başka yok mu?
Yok.
Bence var sanki.
Ya anne yok. Bak kutusu bomboş.
Bitirmiş. Evet. Şimdi Selin say bakalım kaç tane turuncu var anne.
Şuraya bir.
Turuncu kalp.
1, 2, 3. 3 tane.
Kaç tane kırmızı kalp var?
1, 2, 3. 1, 4.
4. 4. Yeşil ayıcık kaç tane?
1, 2, 2.
Kaç tane yüzük var?
1, 2, 3, 4.
4 tane. O zaman şimdi ne yapalım bunları? Kaç tane yumurta var?
2.
2 tane. Peki Selin sana ben 2 tane kalp verdim. 2 tane de yumurta verdim. Senin kaç tane jelibonun oldu şimdi?
Yaş. 1, 2, 3.
3, 4. Bir tane daha verirsem kaç tane oldu? 5.
1, 2, 3, 4.
4, 5.
Hadi ne yapalım biliyor musun bak. Şimdi kendimizi ayıralım bak. Ne yapalım? Ayırıyoruz. Ben ayıracağım, tamam mı?
Yemek için sabırsızlanıyor musun peki Selin?
Çok da değil ama bayağı bir yemek için heyecanlandım.
<laughs>
Hadi şimdi bak bak bak.
Ne yapalım?
Ben sana bunu vereyim.
Şimdi gözünü kapat Selin. Ben sana gözünü kapat.
Ay, bak,
Eğer ki dediğim rengi bulabilirsen yiyeceksin, tamam mı? Bulamazsan ben yiyeceğim.
Hayır, hayır, hayır. Bak, bak, ben sana bunu verdim. Buraya koyun. Ben ayıracağım. Bir de sana ben bunu verdim. Bir de sana, hayır, bir de sana bunu, bir de sana bunu, bir de sana bunu, bir de sana bunu.
Yiyebilir miyim onları ben? Şimdi bana diyeceksin ki anne gözünü kapat bir tane seç.
Bir de sana bunu, bir de sana bunu.
Senin istediğini mesela sen diyeceksin ki bana kırmızı beyaz kalbi seç diyeceğim. Ben bulabilecek miyim gözüm kapalı?
Bir tanesi de.
Bulabilirsem yiyeceğim, tamam mı Selin?
Ne?
Sen bana diyeceksin ki anne buradan yeşil jelibonu seç diyeceksin. Gözlerim kapalı. Eğer bulabilirsem yiyeceğim ben.
Anne.
Oyun oynayalım mı öyle?
Anne, hadi. Tamam, hadi.
Şimdi gözümü kapatıyorum. Hangi renk seçeyim ben senin şimdi?
Tabii ki de ne renk? Yeşil.
Yeşil ne istiyorsun? Ne bulayım yeşil? Ayıcık mı?
Evet.
Bakalım bulabilecek miyim?
Neden?
Buldum, yiyebilirim. Şimdi sen gözünü kapat.
Hayır.
Ya şimdi seninle oynuyoruz annem ya.
Hayır.
Bulabilirsen sen de yiyeceksin. Tamam mı?
Anne dur, şunu bir düz çevir. Ne renk?
Kapat gözünü ama açmayacaksın. Sarı beyaz yumurtadan bul. Gözün kapalı, sarı beyaz yumurta.
Buldun. Şimdi sıra bende. Şimdi sen bana söyle. Ye onu. <clears throat> Bulduğunu yiyeceksin. Şimdi sen bana söyle annem. Ne bulayım?
Ne?
Gözüm kapalı.
Bir tane
Hangi renk bulayım?
turuncu kalpti.
Bulabilirsem yiyeceğim, tamam mı?
Bulamadım.
Kalp arayayım bakayım.
Bulamadım.
Bulamadım. Bunu koyuyorum yerine. Şimdi sıra sende. Kapat gözünü, ben sana söyleyeceğim. Kapatıyor musun anneciğim gözünü?
Bu tam kapatamam.
Şimdi kapattın mı? Bana sarı beyaz yumurta bul annem. Tamam mı? Yoklama elinle ama. Elinle yoklamayacaksın ama. Bir tane ya. Öyle avucuna biriktirme Selin ya.
Yemiyorum zaten. Bulamıyorum ki.
Hadi. Bul bir tanesini al eline. Gözünü sakın açma. Hadi bir tane bul.
Anne bulamıyorum.
O zaman bulamadın. Şimdi sıra bende. Bulamadım. Bak buradaydı.
Ya, evet. O zaman tekrar düzenleyelim.
Şimdi sıra bende. Sen bana bir şey iste, ben bulayım onu.
Bir tane anne.
Hı.
Ya gel dedim.
Ah, tamam.
Bir tane tavşan renklisi.
Tavşan ne ya? Tavşan yok orada. Kalp var, yüzük var.
<laughs> Tamam. Bir tane jet. Jetli bir karpuz bu.
Hadi Selin ya, acıma.
Tamam. Bir tane yeşil jelibon.
Bulamadım. Kalp buldum.
Buradaydı.
Allah.
Tamam.
Hepsini saçtın. Peki arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bunların hepsini Selin afiyetle nasıl yiyeceksin Selin? Hom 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 yiyecek. Ne diyoruz arkadaşlar anneciğim?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, başka ne diyoruz anneciğim? Sizleri çok seviyoruz.
Aşağıda yorum bekliyoruz.
Hadi yorum yapın bize. Tamam mı?
Cin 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 cin.
Hadi öpüyoruz sizleri. Bay bay.
Cin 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 cin.